Merhaba. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'in ikinci bölümünü çekeceğiz. İkinci bölüm tamı tamına. Bence güzel bir seri. Güzel seri arkadaşlar. Bunu açmaya başla. Bunu da açalım arkadaşlar. Bu arada PES Royale'i açabildik. Bunlar geldi mi? Efsanevi kart geliyor arkadaşlar. 4 galibiyette. Şöyle. Bunda. Tamam. Arkadaşlar o zaman direkt maça başlayalım. Ben bunda çok geliştim şu anda. Bugün bir 700 kupa olmaya çalışacağız. Adam önce olmuş bizden. Allah. Ya o çok kötü. Yendiler, yendiler. Arkadaşlar direktman aldılar. Avcı prensi halleder diye düşünüyordum. Direkt aldı avcı. Tamam. Bir prens aldı orayı. Şu an o tarafa saldırmak daha mantıklı arkadaşlar. Silahşör vur. Vur aslanım. Vur aslanım. Barbarları koyalım arkadaşlar. Bir de bir yesinler onlar orada. Bu barbarları ben çok seviyorum arkadaşlar. En sevdiğim kart şu an bende olanlardan. Goblin'e saldırın. Yediler arkadaşlar. No way! No way! No way! Şöyle. Ne yapalım? Arkadaşlar bugün bundan açacağız. Taç sandığı açacağız. İnşallah bir karakter bekliyorum. İş çıkar. Bu artı bu. Güzel gider. Orada arkadaşlar. Güzel gideriz. Barbarlar iş yapıyor arkadaşlar. Yapmıyor sanmayın sakın. Cadı yollayalım. Cadı ejderhayı eritir. Eritti. Silahşörü de eritti. Geldik şimdi zurnanın zırt dediği yere. Dev iskelet olmaz. Dev iskelet çok vuramıyor. Ya da dev iskelet koyalım canı yüksek diye. Döv onu iskelet.
Bunu döv. Önce onu döv ama. Ama önce onu dövmüyor arkadaşlar. Bu no way'lik bir durum. O illa o dev iskeleti alacağım dedi adam ve aldı. Şöyle koyalım. O şu an benden önde gibi. Kule seviyesi son seviye herhalde adamın. Ya da aynı seviye mi bilmiyorum. Barbarları ejderha eritiyor ya. Saldırı. Cadı okçuları eritir arkadaşlar. Hemen şöyle avcı koyuyorum. Avcı onu bir yesin. Çat. Çat. 60 saniye kaldı. 2 kat iksir. Tam onu yedik. Şöyle prensi alıyorum. Devi alalım. Şöyle barbarları yolluyorum. Yavaştan onlar bir saldırıyor arkadaşlar. Time Breaker var. Time Breaker'da alırız diye düşünüyorum. Prens, prens, prens. Deve, deve. Hadi hızlı vuruş, hızlı vuruş, hızlı vuruş. Aga be. Tam hiç vuramadı. O hiç vuramadı arkadaşlar. Time Breaker'da alacağız diye tahmin ediyorum. Onu da aldık ve kazandık arkadaşlar. Güzel. Güzel bir gümüş sandık. Bir gümüş sandık. Kaç taç geldi? Bir taç geldi. Ejderha avı varmış. Ejderha avı oynayalım arkadaşlar. Ben size ejderha avını da göstermiş olayım. Prensi şöyle yollayalım. Ona değil şuna gidecek. Heh, tamam ona gitti. Arkadaşlar kendimizinkini eritelim. Tamam erittik. Elektro ejderhamız çıktı arkadaşlar. O silahşöre gitsin. Silahşöre gitmedi. Silahşör onu yer. Avcı da avcıyı yer.
Şu an gidiyoruz. Burada kupa kazanma kaybetme yok. Barbarlar alabiliyor mu iskelet ordusunu arkadaşlar? Oo, barbarlar iskelet ordusunu eritti. İyi. Ben şöyle oraya bir dev iskelet yollayacağım. Dev iskelet vursun oradan arkadaşlar. Allah. Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Arkadaşlar. Allah Allah dedi genç Osman ama hiçbir işe yaramadı. Allah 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 Allah. Vuruyorlar vuruyorlar arkadaşlar, vuruyorlar. No way aldık. En az zaten buymuş. Böyle koyalım arkadaşlar barbarları. Barbarlar alır arkadaşlar oradan bir elektro ejderha. Çıktı mı? Çıkmadı. Onlarınki çıktı arkadaşlar. Cadıyı koyayım. Cadı, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Arkadaşlar yenildik sanırım. Sanırım yenildik. Silahşör. Hepsi birden. Hepsi burada bir arada. Clash Royale tayfa. Clash Royale tayfa. Clash Royale tayfa. K K K K Clash Clash Royale tayfa. Hey. Cehennem ejderhası çıktı arkadaşlar. Cehennem ejderhası çıktı. Daha yeni onlara yavru ejderha çıkmış arkadaşlar. Ejderha hava savaşında ilerliyoruz. Buna saldır, buna, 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 buna ama buna. Yes! Buna saldır, buna saldır, buna saldır hemen. Hemen buna saldırtıyoruz arkadaşlar. Hemen, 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 hemen. Ani ölüm olduğu için ona saldırmak daha mantıklı arkadaşlar. Silahşör. No way! No way arkadaşlar. Olamaz. Olmamalı. Olmamalı.
Arkadaşlar ben bir videoyu dondurayım. Taç sandığını açıp geliyorum. Arkadaşlar taç sandığına geldik. Ve arkadaşlar inşallah karakter çıkar diyoruz. İnşallah diyoruz. Açtık. Altın. Açtık. Taş. Açtık. Top. Açtık. Ok. Açtık. Barbarlar. Allah'ım. Karakter yok. Yok yok. Karakter yok arkadaşlar. Bir daha yükseltelim. Zaten birazdan da videoyu bitireceğim. Yükselt. Topu da kullanacağım ben. Silahşör yerine iyi olur top. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ve şu anda ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu Pes Royale almayacağız arkadaşlar. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.